otuz bir Mart seçimleri var. Gelecek hafta pazar günü. Şunun şurasında bir hafta kaldı. Şaka yapmak, espri yapmak, şarkı söylemek bunlar güzel şeyler. Ama bu seçim ciddi bir seçim. Bakın akşamın bu vaktinde hava da biraz serin. Hepimiz buradayız. Hepimiz bir araya geldik. Düzce için bir araya geldik. Düzce'nin geleceği için bir araya geldik. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Şimdi sevgili kardeşlerim, gerçekten biz gece gündüz çalışıyoruz. Daha da çok çalışacağız. AK Parti olarak bugüne kadar bu milletin geleceği için, ülkemizin geleceği için, Türkiye'nin geleceği için çok çalıştık, çok çalışmalar yaptık. Bakın Türkiye nereden nereye geldi? Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, bir defa daha söyleyelim. Bazılarının duyması lazım. Sandıkları patlatmaya var mıyız? Muhteşem. Sağ olun, sağ olun.
Arkadaşlar, Faruk abimiz bize her zaman her platformda destek verdi. iki bin on dokuzdaki şampiyonluğumuzdaki bütün destekleri Faruk abimiz Allah razı olsun hepimize sağladı ve desteklerini sağlayacağını da bundan sonra hiçbir şüphem ve kuşkum yok.
Haydi.